Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bakın nasıl pişiyorlar. Sıcaktan fileyi de kaldırdım. Bakın nasıl yanmalar oluyor, gördünüz mü? Nasıl yanıyorlar. Bildiğiniz pişiyorlar arkadaşlar. Çoğu bebeğim böyle pişti. Ay çok fenalar, çok. Allah'ım çok bu şu sıcakları bir atlatsak. İnanılmaz derecede bir sıcak var arkadaşlar. Çok kaybım oldu şu bir haftada. Çok kayıp verdim. Çok yakıcı bir sıcak. Allah'ım yani inşallah şu haftayı da bir atlatsak sağ salim. Bakın şu falan gitmiş. Yavrum. Şuradakiler gitmiş. Bir sürü bebeğim gitmiş. Şurada gitmek üzere gibi duruyor. Nereye gösteriyorum görüyor musunuz acaba? Ben nereye gösteriyorum ki? Güneşten göremediğim için şimdi telefon da yanıyor şu an. Sıcakta çıktım. Koalislerin kellesini almıştım. Arkadaşlar. Takır takır.
Bakın hep yanık. Yandı çıktı kuzularım hep yanmış. Keşke diyorum fileyi kaldırmasaydım. Keşke kaldırmasaydım, bir anda yaktı. Ama çok acayip bir sıcak var arkadaşlar ya. Öyle böyle değil ya. Öyle böyle değil. Yani çok iyi bile dayanıyor bu bitkiler. İyi bile dayanıyorlar. Biz dayanamıyoruz ki. Yani şu sıcağın altına ben 5 dakika duramıyorum. Bunlar akşama kadar duruyorlar. Yani ay Allah'ım. Sonumuzu hayır eylesin. Şuna bakın, yanmış yanmış. Yanmışlar resmen. Şuna bakın. Yanmış. Allah'ım. Çok canım sıkkın. Şu an telefon bile elimde o kadar ısındı ki patlayacak şu an. Akşam biraz yüzeysel sulama yaptım arkadaşlar ben bunlara. Bakın granovyamın bir tanesini daha kaybettim. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl gidiyor? Bakın. Böyle gidiyor. Bir tanesini kaybetmişim. Bir tanesini daha kaybettim. Şurada bir tane daha kaldı. O da gider yani. Yakındır. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Oh.
Şunlar şöyle orpet var burada. Şunlar Lovely Rose'larım. Şu orpet. Şunlar raindrops. Raindrops mu? Yok. Neydi onlar ya? Neyse aklıma gelmedi. Sıcak başıma geçti ya resmen. Öf. Bakın şurada yapraklarım var kıvırcığım. Kızarmaya başlamış. Şurada da bir tane şey var. Bakın yapraktan olmuş kıvırcık. Bir tane daha var şurada. Onu bir kızarma göremiyorum şu an. Adana'dan bir şey geldi. Hediye geldi. Ablam Adanalı. Şurada kayınvalidesi şöyle bir sarkıcı tür, bir de şöyle bir tür göndermiş. Buna geyik boynuzu diyorlarmış. Değişik bir şey. Ondan göndermiş. Bunları diktim. İşte böyle arkadaşlar. Şunlar da benim yaprak, aman çiçek sapından olan çiçek sapındaki şeyler. Yaprağın bebekleri kıvırcık. Bakalım büyür mü büyümez mi bunlar da bilmiyorum. Allah, günlük kurutmamaya çalışıyorum ama nasıl olacaklar bilmiyorum. Of. Burada bebeklerim var. Bakın orada yine yaprak pamukları oluşmuş bebekleri üstünde. Şiddetli derecede. Of, Allah'ım, şu sıcakları bir atlatsak. Çok kayıplarımız oldu. Çok çok. Bakın. Şimdi bakar mısınız tatlılığına? Çoğu bebeğim gitti ya. Üzüldüm ya. Vallahi o kadar emek sarf ediyorum. O kadar uğraşıyorum. Şu 2 haftadır sıcaktan bir sürü bebeğim. Gitti. Şuna bir bakın. Allah'ım yerim ben seni. Of. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Çok sıcak. Yandım ben. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.